Herkese merhabalar, herkese sevgiler, ben Fi Koç. Bugünkü video serimizde 2019 YKS'de tekrardan mezuna kalacak öğrencilere önemli tavsiyelerimiz bulunmaktadır. Eğer tekrardan mezuna kalma gibi bir durumun varsa bu video sana iyi gelebilir. 2019 tayfa. Şimdi hazırsanız başlıyoruz. Bu süreçte sizler için çok önemli bir soruya cevap vermenizi istiyorum ve bunu acilen vermenizi istiyorum. 2019 YKS'de tercih verirken sırf tekrardan mezuna kalmamak için neresi gelirse gitmek istiyorum diyor musun? Bu soruyu iyi düşün. Zira ülkemiz 2 yıllık ve 4 yıllık programlardan mezun olup da işsiz dolaşan birçok genç ile doludur. Sırf tırnak içinde kurtulmak amacı ile eğer tercih vermek istiyorsan abim bu senin için çok kritik bir karar. Lütfen bunu çok çok iyi bir şekilde düşün. Bir de gidip gitmeyeceğinden emin olmayan öğrencilerimiz var. Tekrardan mezuna kalıp kalmayacağı henüz belli olmayan öğrencilerimiz. Size tavsiyem şu: zamanı hiçbir şekilde riske atmamıza gerek yok. Hiç değilse öncelikli olarak ihtiyacın olan tek bir dersten şimdiden itibaren çalışmaya başlamanı tavsiye ediyorum. Zaman nakittir. En güzel sözlerden biridir. Bir de durumundan net olan öğrencilerimiz var. Ben tekrardan mezuna kaldım arkadaş diyen öğrenci gruplarımız var. Bunlara önemli tavsiyelerim var. Öncelikle bir otur, bir sakinleş. Şunu düşün sadece. Seni tekrardan mezuna bırakan nedenler neler? Bunun cevabı ya da cevapları çok önemli. Bunları teker teker yazıyorsun, analiz ediyorsun. Bu gerekirse 3 gün alsın, hiç problem değil. Ama bunun analizini çıkarmak ve hatta bunları ders ders, gerekirse konu konu tespit edip analizini yapmanız çok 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 önemlidir. Hadi diyelim ki bunun analizini iyi bir şekilde yaptın. Listeledin kardeşim. Benim tekrardan mezuna kalmamın nedenleri A da bu derslerdir, A da bu konulardır kardeşim dedin, oluşturdun listeni. Bundan sonra yapman gereken bomba gibi bir haftalık ders çalışma planı programı oluşturmak. Ağırlıklı olarak ne olacak biliyor musun? Ağırlıklı olarak bu bahsettiğimiz dersler olsun. Bunun yanında da genel tekrar mahiyetine konuları yazabilirsin. Peki tekrardan mezuna kalmayı kesinleştiren öğrenciler için bu programı ne zaman uygulamaya başlamaları lazım? Hemen şimdi. Şunu unutma, 1-2 senelik bir mezuna kalma tecrüben olabilir. Ama 12. sınıfa geçen öğrenciler gerçekten de bomba gibi geliyorlar ve onlar 11. sınıfın ikinci dönemden itibaren yoğun bir şekilde çalışmaya başladılar. Rakiplerin güçlü. Hele hele 2020 tayfa öğrencileri gerçekten de güçlü bir şekilde geliyor. O yüzden ya zaten ben mezuna kaldım, hallederim bu işi, bunlar yeni yeni çalışmaya başlıyor diyerek bu işi savsaklama. Ha bir de 12. sınıfa geçen öğrencilerimizin birçoğu yaz ayında kurslara falan gidiyor. Mezuna kalan öğrencilerimiz kurslara gitmeli mi? Yaz kurslarına gitmeli mi? Ben tekrardan mezuna kalan öğrencilerimizin Yaz kursuna pek gitmelerini tasvip etmiyorum. Bunun temel nedeni de açıklayayım. Bu öğrencilerimiz zaten bir sene boyunca yoğun bir program yaşadılar. Yaz ayında kendi ders çalışma stilinizi öğrenin. Kendinizi tanıyın. Kendiniz ile baş başa kalın. Eksilerinizi ve artılarınızı oluşturun. Çalışma disiplininizi ve çalışma prensiplerinizi kendiniz oluşturun. Herhangi bir kurs programına bağlı kalmadan acaba ben tek başıma çalışırsam nasıl çalışırım? Haftalık ders çalışma planını uygulayabilir miyim gibi problemlerinizi halletmeye çalışın bu süreçte. Eylül ayının sonuna doğru geldiğimiz zaman eğer dershane, kurs merkezi gibi yerlere gitmeniz sizin için daha avantajlı olacaksa zaten bunu tartışırız. Bununla ilgili videolarımız da gelecektir. Ama dediğim gibi Eylül ayına kadar baş başayız. Özellikle kendinle baş başasın. Özellikle tercih süreçlerinde öğrencilerin en çok sorduğu sorudur bu. Hocam tekrardan mezuna kalmalı mıyım sence? Tercih verip üniversiteye gitmeli miyim yoksa tekrardan çalışmaya başlamalı mıyım? Üstadım bununla ilgili videolarımız olacak. Ancak bunu net bir şekilde söyleyeyim. Bunun cevabı kişiden kişiye gerçekten çok fazla fark göstermektedir. Öğrencinin içinde bulunduğu maddi ve manevi durum aşırı şekilde önemli. Ailevi durumu aşırı şekilde önemli. Sosyal durumu aşırı bir şekilde önemli. Yine aynı şekilde idealleri aşırı şekilde önemlidir. Ve bunların tamamı öğrenciden öğrenciye çok farklı göstermektedir. Bunu genelleme yapıp da öğrencilere vermek yanlış olur. Ama şu şekilde yapabiliriz. Bu videonun yorumlar kısmına kendi durumunu özetleyen bir yorum yaz. Elimizden geldiğince bunu cevaplandıralım. Tekrardan mezuna kalman senin için avantaj mı dezavantaj mı? Bunu elimizden geldiğince cevaplandırmaya çalışacağız. Ama dediğim gibi kendini iyi bir şekilde tanıt. O halde takipte kalmaya devam ediyoruz ve bu ve buna benzer videoları da beğenmeyi ihmal etmiyoruz. Şimdilik bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle sevgi ve selamette kalın. Kendinize çok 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 iyi bakın.